Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Linens'te kapıda ödeme var mı? Kapıda ödeme nasıl yapılır gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Linens'te maalesef kapıda ödeme seçeneği bulunmuyor. Kredi kartı, banka kartı ve havale seçenekleri bulunmakta. Yani zaten internetten e, rahat bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız zaten işte, e, sitelerin yüzde seksen yüzde doksanında kapıda ödeme seçeneği bulunmamakta. Bu yüzden bir kredi kartı ve banka kartınızın olması gerekiyor internetten alışveriş için veya sanal kart da olabilir. Bu şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Maalesef kapıda ödeme seçeneği bulunmamakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.